Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün size öyle güzel, bakın bir etkili bir dua söyleyeceğim ki sıkıntısı olan, boşanmak üzere olan, eşi bırakıp giden, e, sevip de bu hali yaşayan, Hüseyin hocam üçüncü kişilerden dolayı biz ayrılığa düştük filan diyen ama durumu kurtarmak isteyen, toparlamak isteyen, ya ben yuvamı kurtarmak istiyorum Hüseyin hocam diyen kardeşlerim için çok etkili, çok tesirli bir dua reçetesinden bahsetmek istiyorum siz kardeşlerime. Bu hali yaşayan, bunun için bize ulaşan çok kardeşlerim var. Çok fazla mesaj görüyorum. Videoların yorum kısımlarında çok görüyorum. Onun için bildiğim bir dua vardı. Hem o duayı söyleyeceğim size. Bir ikincisi de bir müjdeden bahsedeceğim. Bu anlatacağımız sıkıntıya çözüm mahiyetinde kardeşler bir e, sürprizim daha var size, öyle söyleyeyim, tamam mı? Allah'ın izniyle. Şimdi değerli kardeşler, e, hemen bir videomuzu beğenelim. Kanalımıza abone olalım. Şöyle yorumlara birer tane amin yazalım. Toplu duaların bereketinden nasibimizi alalım güzel kardeşlerim. Tamam mı? Bakın bu çok etkili, çok tesirli duayla sizden kaçan veya uzaklaşan kişiyi geri döndürmesi için, geri gelmesi için e, Rabbimden istersiniz. Ama bunu haksız yere yaparsanız, anladın mı? Yani evlilik, nikah durumu haricinde kötü niyetlerinize, kötü emellerinize alet ederseniz vallahi zarar görürsünüz, ben söyleyeyim. Başınıza bela alırsınız değerli kardeşlerim. Ne yapacağız peki Hüseyin Hocam? Ne okuyacağız? Okuyacağımız dua Kur'an-ı Kerim'den bir sure. Duha suresi hocam. Duha suresi. Bunu üç sabah yapacaksın, tamam mı? üç sabah imsaktan sonra, imsakla ezan arasında kırk bir defa okuyun. kırk bir defa Duha suresi. Ezbere bilmeyenler kitaptan bakarak da okuyabilirler. Hemen okursunuz siz bunu. bir, iki, üç, dört, beş satır. kırk bir defa Duha suresini okuyorsunuz. Her biri besmele ile. Ondan sonra üç sabah bunu yapacaksın. kırk bir defa okuduktan sonra yüz tane de Ya Semi'u ya Allah, Ya Basiru ya Allah. Bu esmaları okuyoruz. Tamam mı? üç sabah yaptıktan sonra kırk bir gün bekliyoruz. Yani kırk bir gün içinde Allah'ın izniyle inşallah o giden kişi, kaçan kişi, uzaklaşan kişi mutlaka gelir diyor.
Geldikten sonra da bir işlem daha var. Onu da söyleyeyim size. Bak para pul vermeyin. Yani sağa sola para kaptırıyorsunuz. Gerek yok. Bedavadan anlatıyorum ben size ya. Geldikten sonra da Ya Vedud esması var ya, Ya Vedud esması. Bunu her gün sayısız iki dakika kadar, müsaitsen üç dakika kadar, müsaitsin beş dakika kadar al abdestini Bismillahirrahmanirrahim de. Peygamberimize bir salavat getir. Sonra Ya Vedud ya Allah, Ya Vedud ya Allah, Ya Vedud ya Allah, Ya Vedud ya Allah. Bir iki üç dakika oku bakayım. Sonra en sonunda yine Allahümme salli ala seyyidina de ve niyetini, duanı yap Allah'ım. İşte eşimle aramızda soğukluk vardı. Ya Rabbi getirdin onu. Bizi tekrar bir araya getirdin. Sana şükür olsun ya Rabbi. Bir daha böyle bir sıkıntı yaşamaktan beni muhafaza eyle ya Rabbi diye böyle duanı yapacaksın. Anladın mı? Bir tane daha size bak bir şey daha söyleyeceğim. Bir dua kolyesi var hocam. İlla böyle bir şeye para harcamak istiyorsanız al güzel bir şeye para harcayın. <laughs> Böyle çok pahalı bir şey yani evi ocağı üzerime yapın. elli bin, yüz bin, on bin değil yani. O bin. Bak ne biliyor musun? Yemen akik taşı. Şu kırmızı taş var ya. Ön yüzünde ve arka yüzünde mükemmel iki tane dua yazıyor. Bu dualar Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem, İsa peygamberin ve İdris peygamberin okuduğu dualardır sevgili dostlarım. Bu duaları bir e, tarafına üçüncü ismi, bir tarafına da on beşinci ismi yazdırdık kardeşler. Ve Allah nasip ederse zenginlik duasıdır birisi. Birisi de korunma duasıdır. Kötülüklerden, kötü gözlerden, kötü insanlardan, kötü işlemlerden Allah'a sığınma ve korunma duasıdır. Erkekler de takabilir bunu, kadınlar da takabilir. Hemen ekranda gördüğünüz telefon numarası WhatsApp var. WhatsApp'tan bana yazın. Yardımcı olayım. Size de inşallah bu dua kolyesinden göndereyim. Tamam mı? İki tane bir karı koca, yani hem sana hem eşine al birer tane. Bir tek duşa girerken çıkarırsın. Duştan çıkarınca yine çıkınca takarsın. Tamam. Ee, en azından bir tane her evde bulunsun isterim. Bu dualar çünkü kıymetli. Bu kolye için WhatsApp'tan bana yazıyorsunuz, bilgi alıyorsunuz. Bir. İkincisi arkadaşlar hani İdris peygamberin, İsa peygamberin ve Efendimizin duaları dedim ya. Bunlar toplam kırk tane duadır. Bunların içerisinde kişinin kendisi için, eşi için, işi için, aşı için, evladı için, maddi sıkıntılar için, manevi problemler için, ailevi sıkıntılar için. Hepsinin duası var hocam. Hepsinin duası. Tam kırk tane dua. Hangi durumlarda okunur, nasıl okunur tek tek yazmışız kardeşlerim. Ondan sonra yine benim yayınlarımda, radyo televizyon programlarında ve internet sohbetlerimde size anlattığım, okuduğum dualar, salavatlar falan Yazdım buraya. Bana çok soruyordunuz hocam bu duaları nereden bulacağız diye. Aha, buradan bulacaksın, tamam. Bu duaların afişini yaptırdım ayrıca. Evine asacaksın bunu. Öyle güzel fayda görürüz. Öyle güzel fayda görürüz. Ey gidi, ey gidi. Niceleri vardı hocam, yuvam dedi, kurtuldum dedi ya. Ben boşanacağım sanıyordum yani. Korkuyordum dedi. Kurtulduk elhamdülillah. Geldi adam. Biri vardı hocam hanımla dedi çok sıkıntınız falan. Dedim abi hiç korkma. Allah'ın izniyle. Şu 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 duayı yapıyorsun. Şunu da evine asıyorsun. Dua diyorlar bana şimdi. Allah senden razı olsun Hüseyin hocam diyor. Ne var hocam, ne var ya bu bir kağıttan ne olur? Kağıt değil hocam. Mevzu kağıt değil. Mevzu ne biliyor musun? Dualar çok büyük. Hep ismi azam duaları. Anladın? Bu yine mesela bak İmam Gazali Hazretleri rahmetullahi aleyh. Kaddesallahu sırrı. Onun reçetesi var mesela Hizbul Masum. Aman ya Rabbi ne büyük bir şey bu. Ne büyük. Radyoda ne mucizeler anlattılar ya bu kardeşlerimiz. Abi ne kadar güzellikler yaşandı. Oh. O yüzden bu Hizbul Masun'un bak hem afişini yaptırdım size hocam. Hem tablosunu yaptırdım kardeşlerime, gönül dostlarıma. Tablosunu da yaptırdım. Bak kanvas otuz beşe elli. Tablosu ayrı, afişi ayrı. Erbain duasının afişi ayrı. Erbain duasının kitabı ayrı. Bir de cep duası, korunma duası olarak da şu e, Hizbul Masun'un küçük cep duasını yaptım. Bu da ayrı. Komplesi set halinde hocam. Normalde ben bunları web sitemde, internet sayfam var benim, satış, e-ticaret sayfam. Orada bunların fiyatı kaçtı çocuklar? beş yüz lira değil mi bunların hepsi? İnternet fiyatımız. beş yüz lira. Ben bugün kardeşlerime iki yüz doksan dokuz liraya göndereceğim. Çok ufak bir kargo ilavesi var sadece, o kadar kardeşlerim. Hemen siz de ekranda gördüğünüz WhatsApp numarasından yazın. Size de gönderelim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Rabbim Teala sizleri esirgesin. Allah'ım evinize yuvanıza huzur bereket versin. Amin.